Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda Şafiilerde aileden izin alınmadan da nikah kıyılabilir mi hususunu arz etmek istiyorum. Bu hususu arz ederken genel hatlarıyla arz etmek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şahitler huzurunda dini nikah yapmak caizdir. Ancak resmi nikah olmadan dini nikah yapılmasını uygun görmüyorum. Özellikle kadının dini ve dünyevi hukukunun korunması açısından dini nikahın yanında resmi nikahın da yapılmasını gerekli buluyoruz. Osmanlı Aile Hukuku Kararnamesi'nde de mahalle kadısına kayıt yaptırılmayan nikahların geçersiz sayılacağı ifade edilmiş ve resmi nikah üzerinde ısrarla durulmuştur. Yalnız kalınca günah işlemiş olmamak için dini nikahı tercih ediyorlar. Halbuki daha sonra telafisi çok zor durumlarda kalabiliyorlar. Bir kadın ve erkek aileden haberli veya habersiz şahitler huzurunda nikahlansalar, Hanefi mezhebine göre karı koca sayılacaklarından erkek boşamadan kadın başkasıyla evlenemez. Bu açıdan çok tehlikelidir. Nitekim bize işin uzmanlarına bu konuda birçok soru geliyor. Mesela ben bir erkekle dini nikah kıydırmıştım, şimdi ayrıldık, o beni boşamıyor, ne yapmalıyım? Ben dini nikahtan boşanmadan başkasıyla evlendim, zina sayılır mı gibi tüyler ürperten pek çok problemle karşılaşabiliyoruz. Bu açıdan her ne kadar gizli olarak şahitler huzurunda nikahlanmak caiz ise de sonunda telafisi imkansız olaylar olabiliyor. Bu sebeple resmi nikah olmadan dini nikah yapılmasını asla doğru bulmuyoruz. Bu Hanefilere göredir değerli dostlar. Velinin izni olmadan nikah yapmak caiz mi? İslam hukukuna göre nikahın sahih olması için bazı şartlar vardır. Bu şartlardan birisi de evlenecek olan kadının velisi durumunda olan kişinin izninin ve rızasının alınmasıdır. Bu mesele Hanefi mezhebi dışında kalan üç mezhebe göredir. Velinin izni Maliki ve Şafii mezhebine göre nikahın bir rükünü, Hanbeli mezhebine göre ise şartıdır. Bu üç mezhebe göre kadının velisinin izni alınmadıkça yapılan nikah sahih olmaz, batıldır. Bazı bölgelerimizde bilhassa Doğu vilayetlerimizde olduğu gibi fazla başlık talebinde bulunduğu takdirde mücbir veli olamaz. Velayetine itibar edilmez. Artık velinin izninin şartı aranmaz. Mümkün olursa kız o talipliğiyle evlendirilir. Veli mani olursa büyük bir vebal altına girmiş olur. İşte başlık belasının yaygınlaştığı vilayetlerimizde bu mahsurlu durumlar sık sık görülmekte. Kızın velisi de velayet selahiyetini kullanarak bazı günahların ve huzursuzlukların doğmasına sebep olmaktadır. Nikahta velinin izninin şart konulması mezhepler arasında farklı olmakla beraber Bölgenin ve ailenin kendi şartları ve adetleri açısından önemlidir. Öyle zamanlar olur ki kız tecrübesizliğinden, ilk anda bazı hususları tam düşünemediğinden velilerinin memnuniyetsizliklerine rağmen diretir, isteyen bir erkekle nikahlanırlar. Fakat ileride pişman olacaklarını, kocasının kendisine denk olmadığını görür ve bir huzursuzluktur gider. Böyle durumlarda velinin müsaadesini, rızasını almak hem bir İslami vecibedir, hem de büyüklere edep ve terbiye uygundur. Fakat bazı anlarda olur ki kızla erkek birbirine denk olduğu fikren ve mizaç itibariyle birbirleriyle uyuşabilecekleri mümkünken, babanın bazı peşin fikirleri öne sürerek mani olması halinde onun rızasını bağlayıcı olmaması daha isabetli olacaktır. Bu durumda zaten Hanefi mezhebine göre nikah caiz olduğundan ona tabi olarak hareket edilir. Gizli nikah yaptırmak doğru olur mu? Zaman zaman kapıldığı öfkelerle pişman olacağı şeyler yapan bir adam Efendimiz'e gelerek sormuştu. Beni cennete götürecek bir iş haber ver ki onu yapayım da cennete gideyim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin cevabı çok kısa ve net oldu. Öfkeni yen, öfkene uyma sana yeter. Öfke basite alınacak bir hal değildir. Nitekim öfkesini yenemeyen adam tetiğe basar, bir insanın gözünü kırpmadan öldürüverir. Bundan sonrası ise ömür boyu pişmanlıktır. Öfkenin bu türlü sonucundan dolayıdır ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sık sık ikazlarda bulunur. Öfkene uyma, öfkeni yen, öfkeni yut, öfkeye götüren tahrikten uzak dur, şayet cennete götürecek bir amel sahibi olmak istiyorsan diyerek çevresine uyarılarda bulunmuştur. Sonucu mutlaka pişmanlık olan öfke konusunda bilinmesi gereken en önemli nokta öfkenin tek çeşit olmamasıdır. Bazılar öfkeyi sadece sinirsel bir şiddetten ibaret zannederler. Halbuki öfkenin bir de cinsel tahrik sonucu duyulanı vardır ki bu türlü cinsel öfke tetiği çekip de gözünü kırpmadan adam öldürten sinirsel öfkeden daha korkunç sonuçludur. Hatta cinsel öfkenin sinirsel öfkeden çok daha korkunç sonuçlar vereceğinden dolayıdır ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu öfkeye sebep olacak tahrikçi görüntü ve çevrelerden uzak durmayı, mahremiyet sınırlarını aşmamayı, taşmamayı tembih buyurmuş. Bu konudaki ikazlarından birinde de şöyle çarpıcı bir uyarıda bulunmuştur. Cinsel duyguları ayaklanan insan, aklının ya tümünü ya da üçte ikisini yitirmiş insan gibidir. Her türlü riski göze alacak hale gelir, cinsel duyguları kabarıp isyana yönelen insan. Tek tenha yerlerde iki yabancının göz göze, yüz yüze gelmesi, cinsel öfkenin yavaş yavaş kabarmasına zemin teşkil etmesi demektir. Önce masumca sohbetler, sonra el tutuşup tokalaşmalar derken bir zaman gelir ki cinsel öfkenin kabarmış dalgaları tarafları sürükleyip götürmeye başlar. Olmayacak şeyleri olur hale getirmeye bile yönelirler. Tıpkı telefondaki kızcağızın çare arayışları gibi. Bir kızcağız telefonun öbür ucundan soruyordu. Okuldaki arkadaşımla gizli dini nikah yapmak istiyoruz, ne dersiniz? Tepkili cevabım sert oldu herhalde.
Ben intiharın her türlüsüne karşıyım. Hayatının baharında bir genç kızın ailesinden habersiz gizli nikahla hayatını baştan riske sokması, hayatını baştan riske sokması büyük ihtimalle bir intihar gibidir. Erkek için aynı derecede olmasa da kız için sonuç bundan başkası değildir. Çaresi yok mu bunun? Diye üsteledi kızcağız. Var, hem de çok kolay. Heyecanlandı. Lütfen onu söyleyin hemen. Resmi nikahla evlenmek. Böylece kendini ve aileni büyük bir yıkıma uğramaktan kurtarmak. Ama şu anda buna imkan yoktur. Ne ailem buna razı olur, ne de bizim okul ve yaş durumumuz buna müsaittir. Demek hem yaş, hem okul, hem de aile durumun müsait olmadığı halde siz yine de gizlice dini nikahla evlenmeye cesaret edebiliyorsunuz. Bu acelenin sebebi ne ola ki? Uzun zamandır birlikte arkadaşlık etmekteyiz. Birbirimize çok alıştık. Önümüzdeki bu manileri düşünemez hale geldik sanki. Dini nikah yaptırmayı göze alıyoruz artık. Cinsel öfkeye girecek kadar mahremiyet sınırlarını aşıp da yabancıyla yüz yüze, göz göze yaşamaktan kaçınmamak işte böyle sonucu düşünemez hale getirir tarafları. Ömür boyu pişmanlık duyacakları hatayı göze aldırır. Sadece kendilerini değil ailelerini de perişan hale sokarlar. Kaldı ki Şafii'ye göre velinin izni olmadan dini nikah yapılamaz. Hanefi'de de taraflar denk değilse velinin itiraz edip ayırma hakkı vardır. Bunlardan başka resmi nikahtan önce dini nikah yapmak da kanunen yasaktır artık. Ama bütün bu engelleri cinsel öfkeye kapılanlar düşünemezler ki. Rabbim yavrularımızı, çocuklarımızı istikametli yaşamayı, cinsel öfkeye kapılmadan, cinselliği ön plana çıkararak peşin haz ve lezzetlere kapılmadan eğitim hayatlarını tamamlayıp mesleklerini eline alarak helal dairede, meşru dairede görüşüp anlaşabilmeyi, aileleriyle istişare ederek onların da gönüllerini alabilmeyi, neticede iki insanın evlenmesi, iki ailenin, iki sülalenin bir araya gelmelerine, dostluk, akrabalık, yakınlık kurmalarına vesiledir. Dengi olmayan birisiyle evlenmek ileride büyük problemler yaşamaya sebep olabilir. Tabii ki insan birisini sevebilir, karşılıklı sevgi olmadan evlilik olmaz. Bu konuda iyi düşünüp doğru karar verebilmeyi, helal dairede, meşru dairede yaşayabilmeyi, haramlara girmeden Allah'ın çok büyük önem verdiği aile kurumuna, evlilik kurumuna haram işler karıştırmamak gerekir. Bu konuda duyarlı olabilmeyi, pişman olunacak davranışlardan, hareketlerden uzak bulunmayı tüm gençlerimize, yavrularımıza, sevdiklerimize, dinleyicilerimize, dostlarımıza Yüce Rabbim nasip eylesin. Özellikle anne babalar çocuklarının isteklerini eğer karşılıklı uygunsa bu konuda yardımcı olarak onların sevgilerine, onların istediği insanlarla evlenmesine engel olmamaları gerekir. Bu konuda ancak anne babalar yol gösterici olabilir. Bu hususun önüne geçip kızımızı veya oğlumuzu istemediği birisiyle evlendirmek dinin emrine ve ruhuna, insan hürriyetine engel bir durum olduğunu bilmemizde büyük faydalar var. Anne baba olmamız çocuklarımızın üzerinde sınırsız bir yetkiye sahip olduğumuzu düşünmeyelim. Rabbimizden evlatlarımızın mutlu olacağı, inançlarını yaşayabileceğini, dinin yarısının evlilikle tamamlanacağını ifade eden Efendimizin sünnetinin yerine gelebilmesi adına inanç değerlerimize uygun insanların çocuklarımızın hayatına girebilmesi için gayret etmek gerektiğine, bu konuda ölçülerimizin olması gerektiğini evlatlarımıza bildirmemiz lazım. Rabbim bu konuda da bizleri mahcup eylemesin, evlatlarımızı hayırlı insanlarla buluştursun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın değerli dostlarım.